Gelin beyefendi, gelin. Sollu gelin. Hop, sollu, sollu beyefendi. Sol, sol halen sağa kırıyor. Öbür sağ, öbür sağ olmayan sol. O sağ değil, öbür sağ. Yahu beyefendi sollu gel. Ya dur, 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 dur ben alayım, dur. İn kardeşim. Geç. Bu kadar yeteneksizlik bir bünyede.
Anahtar sizde mi kalıyor?
Anahtar sizde kalıyor. Para bende kalıyor. Peşin çalışıyorum. Peşinen de giriyorum mevzuya müsaade edersen birader. Bursa cezaevinde altı ay yatarım var. Ablamı dövüyormuş eniştem. Gittim, bıçakladım, yattım, çıktım. Temiz temiz ekmeğimin peşindeyim. Ateşle, ateşle.
Ne kadar?
Ya güzel kardeşim, gönlünden ne kopuyorsa. Bak arabanı park ettik. Yıkarım da istiyorsan. Çiçek yaparım. Asker olurum, kimse elleşmez. Ateşle.
Beş lira para üstü alayım.
Beş. Beş liraya ben bu arabayı yıkarım. Ama öyle suyla falan yıkamam. Böyle ters çeviririm yıkarım. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Ne beş lirası lan? Bir de üstünü vereceğiz sana.
Tamam tamam beyefendi, ilgilenirim ben. Kardeş ne ayaksın sen?
Bir şey yok abi. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz, ekmeğimizin peşindeyiz.
Otopark lan burası. Hiç otoparkta değnekçilik yapılır mı?
Yol kenarında hiç yapılmıyor. Her yeri kapmışlar. Hani serbest piyasa ekonomisi, rekabet yaratalım dedik, imkanı yok. Dövüyorlar. Çok pis dövüyorlar abi. İki aracın arasındaki ufacık yere döve döve soktular beni. İki aracın arasına döverek paralel park ettiler abi. Kaç kişi yapabiliyor bunu, gözünü seveyim.
Şoföre sürüş mü öğretiyorsun sen? Bak ben hobi olarak dövmem adam. İşi sanata çeviririm. Seni öyle bir yontarım ki içinden Davut heykeli çıkar. Benim dövmeyeceğim ne malum?
Çünkü dövmezsin. Neden? Anneme benziyorsun sen. Evet. Hani şimdi böyle göbekli, bıyıklı, pis bir adamı anneme benzettiğim için gocunmuyor muyum? Gocunuyorum ama yaklaştım sana, aktım abi. Mayıs'ın ikinci pazarında mutfak robotu alasım var sana.
Beni şimdi anana mı benzetiyorsun?
Aynen. Beş lirası bende kalsın mı? Menemen mi yaptın?
Nereden bildin?
Kokmuşsun. Bir çatal nasipleneyim.
Yok, başka zaman olsa verirdim ama şimdi vermem. Çok tatlı olmuş.
Paylaşmak daha tatlı be annem.
Anne diyor bana hala ya. Gerçi hoşuma gitmedi de değil ha. Ha, dünden kalan bir tencere barbunya var. Gel onu vereyim.
Barbunya olmaz. Barbunya bana babamdan miras kalsa reddi miras davası açarım yeminle. Zaten baba nedir ya? Anne bakar çocuğa. Ben anneyi severim. Annem.
<laughs> Hadi hadi anlaşıldı. Sana yarım somun ekmek, bir başla soğan vereyim de karnını doyur. <laughs>
Adamın içindeki kadına seslendim. Yumuşadı, dayaktan kurtuldum lan. İyiymiş bu. Çok güzelmiş. Anam benim anam.
Ananı sikeyim.
Hı. Bu kim be şimdi? Lan bu gene ne arıyor? Lan oğlum ne arayıp duruyorsun lan beni?
Yiğit Bey, benim ben. Çok önemli.
Ödeyeceğiz paranı dedim işte. Dur şu otoparka çökelim önce ya. Ne arayıp dur?
Yiğit Bey, konu para değil. Zehir şu anda Hilmi'de.
Ne? Nasıl oğlum Hilmi de zehir? Hilmi bunu hiç sevmez, hiç. Benimkini ayır anne.
Dayı sen ne yapıyorsun burada ya?
Neredeyim lan ben?
İlerle hadi, ilerle.
Bunları almayacağım mı? Bunları almayacağım mı? Hadi. Sağlık personeli Hilmi kapıyı açmanızı istiyor.
İki ders bir teneffüs müydü lan bu bok? Hiç de beceremem. Tahsin'in başına bir çorap öreyim dedim. Elime yapıştı.
Hamiyet abla ne yapıyorsun sen ya?
Sus lan pişkin. Asıl sen ne yapıyorsun burada? Üstüne önlüğü giymiş. Arkanda da ambulans. Boş gezenle kalfası da takılmış peşine.
Vay anasını, alnınızda mı yazıyor nedir ya? Şey Hamiyet abla, benim işler biraz karışık. Üç harflere karıştım.
Al, tövbe de, tövbe de. Kendi sidiğini iç. Göğsünden üç kıl kopart, kıçına ek onları. Geçer.
Ya o üç harfliler değil, kutsal üç harfliler. Aşk benimkisi, aşk.
Ha, üç harfliler deyince benim aklıma Ali gelmişti. Kendi sidiğini içersen sana hiç bulaşmaz. Kılsız göğüsten de hiç hoşlanmaz. Şükriye'ye de söyledim ben bunları ama dinlemedi beni.
Ya şey benim eski karımı ikna çabalarım devam ediyor.
Hey! Lan küme düşmek üzeresin, hala şampiyonluk kovalayan takım kadar efor sarf ediyorsun. Vazgeçmeyecek bu adam. Osasuna azmi var adamda. Bitti o iş, bitti! He. Demezler mi abi adama? Ha? Şuranda tütüm tütüm tüttürdüğün sevda ateşini kim bilsin? Kimse bilmez.
Hilmi bunu yemedi. Haddini bil. Köpek, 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 köpek! Kartal bunu hak etti. Hak ettim de.
Hak ettim.
Cevap verme bana. Ee Hamiyet abla, hayırdır hasta mısın sen?
Güne gidiyorum ben. Böbreğimi bağışlamıştım, fenalaştım diyorum. Ambulansla götürüyorlar. Bir de E K G çekiyorlar beleşten. Sonra hastanenin bahçesinde günümüzü gün ediyoruz.
Ve ben mahallenin kötü adamıyım, öyle mi? Bunlar ihale öyle yükseltmişler ki yarışılmıyor bunlar. Ne yapsak ton ton dedelikten bir adım öte gidemiyoruz.
Ambulansa götürsenize kadın, hadi kürklü arkadaşım.
Kürk değil bu ya. Peluş, peluş. Kürke karşıyım ben.
Keşke bu duyarlılığı herkes gösterse.
Ya kürk dediğin hayvandan yapılıyormuş. Çok pis kokar o ya. Tiskinirim ben yani. Neyse hadi ablaya bir ambulans alalım. Buyurun ablacığım.
Alın, alın.
Geç, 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 geç.
Ah, ah, ama tekme bekleyeyim ben.
Vay arkadaş olaya bak. Bu kadın bunu mezar taşına da ya. Ömür boyu vicdan azabı çekti.
Önemli olan kimin hayatında ne değişti. Mesela bu küçücük kelebek bir günde kim bilir kaç insana ne ilhamlar verdi. Tek kanat çırpışı kainatta kaos etkisi yapıyor. İnsanlık bazen bir kelebeğin kanat çırpışındaki rüzgara ihtiyaç duyuyor. Allah belanı versin. Kanını renklen bunun. Ay, iğrendim.
Aa, bu bizim termos değil mi? Alayım ben onu.
Ver bakalım ha.
Ha, ha. Elin boş gözün yaş gitme Hilmi. Kıza bir hediye aldın değil mi?
Hediye mi? Ee üstümde hiç nakit yok benim. Kartal bankaya çek. Şerif abiyi de mahallede atın. Ağırlık yapmasın. Hadi hadi çabuk.
Hadi abisi, hadi abisi. Ya. Kaçıncı boyut lan bu? Abi ne yapıyorsunuz?
Ya köyden akrabalar gelmiş, cemaat yapıp namaza durmuşlar topluca. E ben de kaçtım tabii evden.
Senin de çakallığın bize gelince he, yaşıtlarına hayır hesenat. İkili oynuyorsun Şerif amca.
Ama kıbleyi yanlış gösterdim, ne haber? Gene yaptım hainliğimi. İşimi şansa bırakmam.
Toplu günaha girmiş, tek tek de işlemiyor.
O zaman asıl sorumuzu soralım. Berber arkadaş ne iş?
Ya bizim dükkanda etraf kıl tüy oluyor. O yüzden sizin burada yapıyorum. E siz de benden çıkan kılı tüyü üst tüpü zannediyorsunuz, asıyorsunuz duvarlara.
Şerife mi bu senin saçının kılı mı lan?
Yok, onlar saç değil. Yani bana aitler ama saç değiller.
En az iki senelik, en az iki senelik abi. Öldü. Abi şunu çek.
Ya koskoca adam komple tıraşa geliyor. Utanıyorum. Artık dayanamıyorum, tiskiniyorum. Ya yaşlılara olan saygımı, sevgimi yitirdim. Ben İzmitliyim, pişmaniye yemiyorum ya. Karımla arkadaş gibi olduk. Çoluğum çocuğum olmayacak ileride.
Tamam ben anladım. Ben çok iyi anladım. Ben Eda'yı bir yemeğe götüreyim abi, ne diyorsun?
Oğlum oğlum sen direkt nikaha bas ya. Var mısın lan sen? Eda seninle niye gelsin yemeğe lan?
Vallahi bu sefer öyle bir planım var ki dişi sinek bile karşı koyamaz. Ben gidiyorum. Nasıl veriyor kız?
<laughs>
Peki lan!
E abi o zaman ben de işe gideyim diyorum.
Kızım sen bugün izinli değil misin? Hani bugün denize giderim diyordun. Hafiflerim, belki deri değiştiririm. Kaslarım açılır belki diyordun. Denizin altında nefesimi kaç dakika tutabiliyorum ona bakacağım abisi diyordun. He? İzinli değil misin lan sen yoksa bugün?
İzinliyim abi. Ben denize mi giderim dedim. Aman izinliyim. Ne zaman dedim ya? İzinliyim abi. Benim kafa gitmiş. Eto bitmiş. İzinliyim abi. O zaman ben de kafayla gideyim. Kafamı alıp gidiyorum.
Allah Allah. O zaman ben gideyim.
Olur.
Şerif abi yakala. Abi bunu döküyorsunuz, bittikten sonra yakıyorsunuz. Hadi.
Deneyimliyim. Gidin gidin gidin. Oğlum sen de perdeleri kapat. Gören neden olmasın. Ben de yavaş yavaş soyunayım artık.
Ya intihar edemiyorum günah diye. Yoksa sokacağım şu makası böğrüme, o olacak. Ya sigaraya alkole başladım. Arabaları deli gibi süratli kullanıyorum. Tren raylarında yatıyorum. Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Öldürmüyor. Koltuk altından başlayalım mı?
Buyurun, hoş gelmişsiniz. Ne vereyim ablama?
Abla mı? Oğuzhan, ben senin ananın ebesiyim. Ben çektim çıkarttım ananı. Ters gelmişti anam, elimle çevirdim içeride. Tartı var mı tartı? Tartılacağım da.
Ha, tartı burada.
Ha. Aa, bu yanlış tartıyor. Aa, olmadı. Ben gidiyorum.
Çık şuradan, çık şuradan, çık. Hiç teyzeyi alıyor mu kucağına? Hiç alıyor mu kucağına? Adam da seçiyor namussuz. Sonra Metin dövüyor diyorlar.
Hayırdır? Bu defa hangi macera attı sizi buraya?
Şöyle anlatayım. Nefesin mi kokuyor lan senin? Aç mısın lan sen?
Ya çok şey değil ama daha bir şey yemedim.
Şunu. Allah senin cezanı vermesin ya. Açlıktan nefesin kokuyor senin. Hadi seni bir yemeğe çıkarayım da aç karnını doyurayım. Az biraz sevaplanırım ha.
Ben hayatımda böyle bir yemek teklifi ne duydum ne de gördüm.
Olur aslında. Zaten başka türlü nasıl olacaksa.
O zaman ben arabayı alayım da evin önüne gelirim.
Kız da çaresiz ne yapsın?
Oğuzhan!
Post makinesi getir, şuradan çek.
Bu ne bu? Yozgat, bize e, gerçek mi bu?
En az senin kadar. Yozgat'ın Amerikan Ekspresi bu. Aa, buraya gelmedi mi daha? Koskoca İstanbul ama bir Yozgat değil. Dur, bende fakir kartlarından da var. Fakir kart, gariban kart, guleba kart, fakir kart. Ah, gerçi fakir sevmem ama. Pardon, e, sizde pezik cacığı var mı acaba?
Ee, yok.
Zaten sadece seçkin restoranlarda olur.
Neyse ki vardiyam doldu. Hadi ben iç çamaşırcıya.
Pardon, biraz özel konuşabilir miyiz? Sana güzel bir teklifim var kız zilli.
Bakayım. Olmaz. Daha yirmi altı yaşındayım. Bence hala şansım yüksek.
Ee, ben seni birisine benzettim biliyor musun? Ee, Şükriye.
Değil mi ya? Ya birine benzettim, ya şaka yaptım. Reddedilen erkeğin başka bahanesi de yok. Sizin de işiniz zor tabii.
O zaman ben iç çamaşırcıya gideyim.
Aa, sapık. Bir de söylüyor.
Hanımefendi merhaba.
Elimde bankanızdaki tüm paralardan daha değerli bir maden var. Kurşun madeni. İsterseniz sıkayım.
Numaranız kaç beyefendi?
sıfır iki yüz on altı altmış.
otuz altı yandı.
Ne?
otuz altı numara siz misiniz?
Ne otuz altısı kadın? Bir numarayım ben, bir! Number one, numara uno, cabron, Neo'yum, Jack Sparrow'um, V for Vendetta'yım. Yetmedi mi? Brazzers'taki kel adamım. Legolas'ım lan.
O başrol değil ki. Frodo olacak o.
Legolas'ım ben, onu daha çok seviyorum. Bir insan evladı kendini Frodo'ya benzetir mi? Allah aşkına Frodo ne lan? Götü yere yakından korkacaksın kadın. Çocuklar duymasındaki Çaycı Hüseyin bile daha karizmatik ondan ya.
Numara alın gelin beyefendi.
Hanımefendiciğim, bende daha güzel bir numara var. Eğer lafımı bitirmeme müsaade ederseniz. Elimde bankanızdaki tüm paradan daha değerli bir maden var. Kurşun madeni.
Güvenlik!
Her şeydir. Aman güvenlik tabii. Hemen güvenlik. Gerisi teferruat. Tamam. Nereden alınıyor sıra numarası?
Şuradan.
İndir beni! Bir tane şekilli cümle söyleyeceğim diye girdiğim hallere bak ya. Bas. Sıra numarası alıp banka mı soyulur amına koyayım?
Ya ne demek arabanızı çektirdim? Çekici bile gelmedi ki. Boşa alıp iterek mi götürdünüz arabayı? Ulan sen de ne biçim adamsın? İşini yapsana. Arabayı götürmüşler.
Abi bankanın önünde öyle boş boş bekleyince emekli amcalar teyzeler bırakmıyor ki. Kitliyor, hemen gelip emekli maaşlarını çektiriyorlar. Deminden beri yirmi kişinin emekli maaşlarını çektim. Aha bu da yirmi bir. Beşer lira da alıyorum, yolumu buluyorum. Sen gir, ben bakmıyorum.
Ulan biz bu sakalları kestirmeyecektik. İyice Mükremin çıtır kıvamına geldik. Mahallenin sevimli kabadayıları olduk. Bu ne lan? Beyefendi, araç nerede?
Arkadaşım yasak. Buraya araç park edemezsin.
E, elin oğlu park etmiş.
O hemen çıkacak.
Ya bir de yan kapısını açık bir şekilde bankanın önüne park etmiş. Sanki bankayı soyacaklarmış gibi.
Sanki.
Bağırma lan, sus.
Pardon, siz benim böğrüme silah mı dayadınız?
Evet.
He, o zaman ben de bunu sizin döşünüze yerleştireyim de laf söz olmasın, değil mi?
Dolu musun? Bu silahı kullanabiliyor musun?
Bu silahı kaşık olarak kullanıp çorba bile içebiliyorum. Hatta bir kere nasıl yaptım bilmiyorum ama bu silahı kullanıp kanal bile değiştirmişliğim var.
O zaman sakin ol. Az sonra bu bankayı soyacağız. Bir kişi eksiyiz.
Vallahi mı? Ee, neden güveneyim sana?
Tut şunu. Al kartım. Bu bankanın müdürüyüm. Bir saniye dur. Tut şunu. Arkasını imzala. Daha önce beni bir kere böyle dolandırmışlardı. Dayak yiye yiye dayak atmasını öğreniyoruz. Ne yapalım?
Eyvallah müdürüm. Ee, benden ne yapmamı istiyorsunuz?
Plan çok basit. Bana kulak ver.
Sen ne yapıyorsun oğlum burada?
Seni ilgilendirmez. Bir nevi ekstraya çıkıyorum.
Ben de. Lan!
Oğlum şimdi dörde mi bölünecek? Ne anladım ben? Öbürü de aynıydı.
Dört değil lan. Üç. Dört de nereden çıktı? Bir kişi eksikmiş, beni aldılar.
Beni de aldılar. Kim aldı lan seni?
Torpilliyim oğlum ben. Müdür aldı beni işe.
Hmm. Abi bak, üç kişiydik dört kişi olmuşuz. Bir de yetmezmiş gibi adama üçe böleceğiz demişsiniz. Ne anladım ben? Ne olacak benim emekler? Ha?
Dördüncü mü? Dördüncü kim oğlum?
Şuradaki uzun. Müdür almış vallahi onu işe.
Müdür. Müdür de mi bankayı soymaya kalkacak?
Ne? Müdür bizim takımda değil mi? Ne yapıyoruz lan biz?
E hadi ama çabuk olun. Banka kapanacak, daha sıram gelmedi.
Ah, ah, ben park lambalarını yakıp sağa yanaştım. Tam önünde durdum ama sen... Hmm, Metin devam et. Devam et Metin. Dedin, el edip gönderdim be güzelim. Her an vazgeçersin ümidiyle emniyet şeridini ihlal ede ede ilerledim. Dünya kadar ceza yedim. Horlandım ama sen bir dur demedin be güzelim.
Yola arabayı koymuşlar resmen. Otopark mı burası?
Hiç. Otopark mı lan burası?
Metin ne yapıyorsun? Dur ya. Metin dur.
Yolun ortasına park etmişsiniz arabayı. Otopark mı? Haydi. Arabanın iç hacmi de bayağı genişmiş. Ee, panoramik tavan mı bu? İçeride başka biri var mı? Tam da tahmin ettiğim gibi. Daha var diyorsunuz yani.
Ha, yukarıdan arkadaşlar da inecek. Birkaç kişi daha gelecek. Onları bekleyelim mi? Yoksa biz başlayalım mı? Bence başlayalım. Ee, otopark falan diyordun.
Heh, otopark diyordum abi. Ataşehir'de otoparkımız var. İç dış yıkama on beş T L. Kartımı verecektim yalnız arabada unutmuşum. Getireyim bir koşu.
Gel buraya sen, gel gel.
Civan mertler bakın. Kız arkadaşım arabada. Beni burada döveceksiniz de ne olacak? Yazık günah lan lan bana acımayın. Ben adam değilim. Ama kıza yazık lan.
Hiç ağzını yorma. Döveceğiz. Hevesimizi kırma. Mümkünse karşılık ver ki keyifli olsun.
Tamam bir güzel ayağınızı ben sizin yiyeyim. Fakat elimde görmüş olduğunuz haydari gecelerle size çok mutlu anlar yaşatabilirim. Yani yüz nakli yaparım birinize, emin olun.
Bana vur lan! Vur lan bana! Vur bana ki gaza geleyim! Vur lan!
Oğlum sizin işiniz gücünüz yok mu? Allah'ınızı seversiniz ya. Gidin işinizi gücünüzü halledersiniz sonra döversiniz oğlum. Dövmeyin demiyorum. Döversiniz sonra.
İşimiz gücümüz var. Olmaz mı? Ama sana da küçük bir vakit ayıracağız. Yoksa cenazemiz var bizim.
Allah rahmet eylesin abi. Toprağı bol olsun.
Henüz öldürmedik. Seni bir dövelim ondan sonra.
Ya tamam oğlum. Kız arkadaşım var lan arabada.
Bayana gidip sorun bakalım. Gerçekten kız arkadaşı mı? Yoksa çok gördük yanındakini kız arkadaşı diye kakalamaya çalışanı.
Abilerim, abilerim gözünüzü seveyim kıymayın bana. Hayır kız arkadaşım arabada olmasa o zaman işte ağzımı suratımı sikin. Ama racona ters abi.
Sezai hadi karı doğuracak hadi.
Abi kız arkadaşlarım arabada olmasa dövün bir şey demeyeceğim ama racona ters.
Abi kız arkadaşım arabada olmasa dövün gömçürün ama racona ters abi ya.
Arabada kız yok.
Abi öyle deme, utandırma beni. Biraz çirkince ama.
Lan bıyıkları var.
Natürel seviyorum abi.
Ay Deniz! Kaslı kuvvetli diye aldık adamı. Bokum kadar akıl çıkmadı herifte. Annem gel bekliyor. Gel buraya. Gel buraya.
Yürü git lan. Allah vermiş belanı, biz hafif kalırız.
Metin ne oldu? Niye gelmiyorsun?
Allah kız arkadaşım geliyor. Arkadaşlar ben atara kalkıyorum. Allah'ım sana geliyorum. Sen yardım et ya Rabbim.
Gel lan gel lan gel lan gel. Gel lan!
Ne oluyor burada arkadaşlar?
<laughs> Burak Özçivit. Babanız mı geldi lan?
Sen.
Metin niye gelmiyorsun? Ne oldu?
Yok bir şey Eda'cığım. Arkadaşlar güpegündüz. Karakolun elli metre ilerisinde, işlek bir caddede. Hem de tam güvenlik kamerasının altında bir cuma vakti. Belki de mübarek kandil günü eşkıyalık yapıyorlar.
Yok bir şey hanımefendi. Sevgilinize bir adres sorup gideceğiz. Hepsi bu.
<laughs> Ne sevgilisi be? Kayınçomdur o benim.
Kayınço ne lan? Bak bu ilk defa oluyor. Utanmasa yanında annesi olsa onu sevgilisi diye kakalayacak lan bize bu.
Ne sevgilisi be? Düzgün konuş ha.
E kız haklı, zoruna gitti tabii. Salıverin arkadaş.
Sen kimi salıyorsun dayı? Bana bak abi. Söylediklerimi kelime kelime ezberleyeceksiniz ve unutmayacaksınız. Size Metin Özdemir yasalarını bildiriyorum. Bir, sizin alem dediğiniz bu bitirim dünyasının bütün raconlarını şu andan itibaren tedavülden kaldırıyorum. Ayrıca racon kelimesinin telaffuz edilmesini dahi yasaklıyorum. Dalga geçmek için bile olsa bu kelimeyi ağzınıza almayacaksınız. İki, açlıktan nefesiniz koksa dahi...
Tamam, tamam yeter. Bunları ezbere biliyor gibiyim ben.
Kahve bende kalsın, galeri sende ağabey. Zeynep'e de söyle peşimi bıraksın.
Zeynep kim lan?
Ha şöyle. Bir daha da beni gördüğünüzde bana usta deyin lan. Motor ustasıyım ben. Suyla çalışan motor. Sorma Eda. Nasıl kırdım kemiklerini?
Ne oldu? Kimdi onlar?
Sorma dedim ya Eda. Peşin peşin sorma dedim.
Sevgilim mi dedin adamlara?
Ne alakası var kardeşim?
Kardeşim mi dedin?
Eltim dedim amına koyayım, eltim. Eşkıya dolmuş buralara. Yürüsene kardeşim. Ara.
Demek teşhir ürünü böyle bir şey. E bunun yerine gerçek kadın koysalar satışları fırlar. Normalde vitrindeki teşhir ürünleri ucuz olur bak görüyorsun. Ama gerçek kadın koysalar açık arttırmayla üzerindeki çamaşırları satabilirler. Lan!
Dayı senin olayın nedir ya?
Salça kafalı kadın niye takip ediyorsun beni? Bıraksana peşimi.
Senin Allah gözünü doyursun. Ayda bin beş yüz lira nafaka alıyorsun. Garsonluk yapıyorsun. Markette çalışıyorsun. Yetmedi sen şimdi bir de bizim yüzümüzü mü kızartacaksın Şükriye Duru? İn oradan etme.
Ne diyorsun sen Ali ya? Ben adamları korkutmak için çıktım oraya.
Ne? Beni utandırıyorsun Şükriye ya. Sen benim ilk tercihimdin kız. Boğaziçi Endüstri'ydin, Bilkent Genetik'tin, İTÜ Bilgisayar'dın. Sen böyle kendine su ürünleri fakültesi muamelesi yaparsan beni mahvedersin, etme.
Ay ne etme Ali, ne etme. Ne var, ne istiyorsun? Bak işim gücüm var, çalışmam lazım. İş bitimi Eda'nın yanına gideceğim eczaneye, orada görüşelim.
Doğru diyorsun. Orada bir şey yapalım, bunu konuşalım çünkü benim sinirlerim bir dingil dedi. Ya insanın eski karısı adamları korkutmak için niye çıkar vitrine lan? Sakinleşmen lazım Ali, etme.
Efendim, çok güzel kadın iç çamaşırlarım var. Bakmak ister misiniz?
Hanımefendi, sizce ben niye kadın iç çamaşırı bakayım?
Zevkine, içimi dışımı göstereceğim diyorum. Çok güzel kadın iç çamaşırlarım var. Neyini anlamadın? Bak bu da kopçası. Şeffaf.
Abla sen ne ettin ya?
Abla deme, lazım olur.
Hmm. O zaman ben eczaneye gideyim.
Ay gerek yok. Ben tedarikliyim.
Ben kaçtım Şükriye. Bu ne lan?
Seyirciler hazır mıyız?